Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir korku oyununa da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız korku oyunun adı Within the Unknown, bilinmezin içinde. Oyunun konusu da şöyle: hafızasını kaybetmiş bir adam var ve neler yaşadığını hatırlamak için, anılarına ulaşmak için bir simülasyonun içerisine giriyor ve geçmişteki sırlarını bu şekilde çözmeye çalışıyor. Oyunun demo versiyonunu birlikte oynuyor olacağız. Within the Unknown'a hepiniz hoş geldiniz. Keyifli seyirler diliyorum.
Initiating protocol.
Protokol yükleniyor.
Restraining the subject.
Konu hazırlanıyor.
Extracting memory and uploading to database.
Hafıza çıkarılıp database'e yükleniyor.
Transfer complete.
Transfer tamamlandı. Evet, şu an bir odadayız. Burası simülasyon odası mı? Değil herhalde. Oo.
Commencing calibration sequence.
Ellerimizde kan lekeleri falan var. Ha, şunlara mı bakmamızı istiyorlar? Bakalım.
Calibration complete.
Kalibrasyon tamamlandı.
Preparing environment.
Çevre hazırlanıyor. Şu an simülasyon hazırlanıyor herhalde. Tüplü monitör olması üzdü ama. <laughs> Simülasyona girdik galiba. İlk olarak aklınızdaki hapishanenin farkında olmalısınız ki oradan kaçabilin. Çok güzel bir söz. Evet, simülasyona girdik büyük ihtimalle. Mısır tarlası. Burada bir traktör var. Arkamızda bir şey yok gibi. on üçüncü Cuma filmi tarzı bir müzik girdi ya şu an. Çok iyi ama. Acaba neler yaşadık veya yaptık ki hafızamız sıfırlandı. Kapı kilitli. Böyle bir etrafa bakalım. C T R L eğilme. Tamam. Burada bir kapı var.
Bu da kilitli, açılmıyor. Bu, bu açılıyor. Ama önce şunlara da bir bakalım. Etrafı bir anlayalım. Burası da kilitli. Bir şu yukarısı var. Şuraya da bakalım. Evet. Tek açık kapı şu yandaki. Evet. Evin içine girdik. Burada ne var? El mi o? Manken eli gibi bir şey. Çakmak. Güzel. Aldık. Tamam. Işığımız var en azından. Hemen şuralara bakalım. Uuu, ne bu böyle? Resident Evil'daki yemeklere benziyor. Dolapta güzel bir şey var mı? Yok gibi. Tamam. Bir şey yok. Fırında bir şey yok. Aha. Ha, çakmak belirli bir süre yanıyor. Sonra tekrardan yakmamız lazım. Okey. Yaparız. Fırında yastık mı var? Sanki öyle bir şey. Burada bir not var. Ne diyor? Ne zaman geri dönecek? Elektrikler gitti ve sigorta kutusunun nerede olduğunu bulamıyorum. Kaybolup duruyor. Bütün duvarlar da sanki yer değiştiriyor gibi. Sanırım aklımı kaybediyorum. Bunu kim yazmış acaba? Öğreniriz. İlk görevimiz elektriği açmak. Tamam. Saat kaç vardı? Saat ters mi? Bir garip. sekiz yirmi iki gibi gözüküyor ama bir garip yani. Burada ne var? Kilit var. Okey, çözeriz. Bulmacaları severiz. Burada bir pick-up var ama çalışmıyor. Evde çünkü elektrik yok şu an.
Ha, mumları yakabiliyoruz. Güzel. Tamam. Burada ne anlatıyor? Roswell olayını anlatıyor. Ro- Roswell'de bin dokuz yüz kırk beşte ee, çöle düşen uçan dairenin hikayesini anlatıyor. Bu arada gerçek e, şey bu. Gazete haberi. Hikaye bilmeyenler için anlatayım. Roswell'de bin dokuz yüz kırk beş yılında bir çiftçi e, bir U F O düştüğünü ihbar ediyor. Daha sonra bölgeye askeri yetkililer falan geliyor ve kabul ediliyor. Haberi de yapılıyor. Ertesi gün ordu işte bu e, hava balonuydu, uçan daire değildi gibi e, kendi d-, önceden doğruladığı haberi yalanlıyor. Bu komplo teorilerinin U F O'larla ilgili, e, çıkmasına sebep veren en büyük olaylardan biridir. Neden böyle bir haber var? Tabii masamızda onu da göreceğiz. Okey. Burada bir şey yok gibi. Aha, kapı çalıyor. Kimse yok. Az önce burası var mıydı? Sol taraf. Sanki bu mum da yanıyor gibiydi. İlki resmi. Mumları yakınca hep böyle garip bir müzik çalıyor ama bakalım. Burada bir kutu var. Kutu da kilitli, açılmıyor. Bak şimdi burada bir kapı belirdi. Bu az önce yoktu. Ee, şuradaki yazan yazıdaki gibi mi acaba? Evde duvarlar ve kapılar yer mi değiştiriyor? Ya da belki bir simülasyonun içindeyiz. Ondan da oluyor olabilir. Banyoya girdik. Var mı bir şey? Yok. Bunu kapatayım da. Su dolmuş. Tıpayı çektik. <laughs> Aha, anahtar çıktı vallahi. Bu anahtar bir kutuyu açar. Güzel. Aha. O.
Bir manken belirdi. Ve yok oldu. Kafası da yoktu. Şimdi büyük ihtimalle kutunun anahtarıydı. Bulduğumuz anahtar. Bak şimdi burası açılmış. Ev şekil değiştiriyor. Ne bulduk? dokuz otuz doksan beş. otuz Eylül bin dokuz yüz doksan beş. Bir de üç rakam var. Az önce kilidin üzerinde de renkler vardı. Ne oluyor bu arada? E, kırmızı olanı bulduk. üç galiba. Aklımızda olsun. Televizyon niye açıldı? Burada da bir el var. Telefon çalışmıyor. Heh, bu kapıyı açtık. Güzel. Bu ne? Bir şey izliyoruz. Bakalım neymiş. Ha, arabayla yolculuk yapıyoruz. Arkada bir bebek sesi geliyor ama arkaya tam olarak bakamıyorum. Oo. Abi bizi uzaylılar mı kaçırmış acaba? Üzerimizde işlemler falan yapıldı, o yüzden mi hiçbir şey hatırlamıyoruz? Olabilir bak. Bu saat çalıyor. Saat sekiz buçuk. Şimdi buraya bir merdiven gelmiş. Buraya bakalım. Bir ağlama sesi geliyor. Her yerde de şu elden var ya. Burada neyi anlatıyor bize? Bir rakam yok. Sadece bir yüz ve kan lekeleri. Ağlama sesi buradan geliyor. Buradaki mumu da bir yakalım.
Aa, saklanabiliyoruz dolabın içine. Demek ki saklanmamızı gerektirecek şeyler olacak. Bakalım. Hmm, bak bu çekmecede bir şeyler var galiba. Kanlı el izi var. Açılmıyor. Burada ne diyor? They are watching us. Bizi izliyorlar. Notu okuyalım. İlaçlar artık işe yaramıyor ve beni daha çok hasta ediyorlar. Kabuslar başlayalı haftalar oldu ve artık uyuyor muyum yoksa kabusların içinde miyim? Gerçekliğini kaybettim. Bende bir bozukluk olduğunu hissediyorum. Çok farklı hissediyorum ve izlendiğimi aynı zamanda hissediyorum. Deli geliyor olabilir ama Jack bana inanmak zorunda. Artık burada güvende değiliz. Ee, onu alacaklar demiş. Sanki bizim eşimiz bu tarz bir e, duyguya katılmış, kapılmış e, izlendiğine dair ve kızlarının onlardan alınacağı düşüncesine e, saplanmış. Acaba ne gördü? Uzaylıları mı gördü? Başka bir şey mi göreceğiz? Burada başka bir şey var mı? Yok gibi. İniyorum. Aa! Oğlum o manken yine çıktı. Burası yine değişmiş. Bir mum var, yakalım. Burada ne diyor? Saat dokuz on yedi. Jack neredesin? Artık dayanamıyorum. Beni tekrardan kendime getirmen lazım. Kırık dökük bir piyano. Yüzü karalanmış bir grup kız öğrenci.
Camın üstüne bastım galiba. Kusura bakmayın. Burada bir anahtar daha bulduk. Ha, çekmece anahtarı. Herhalde o odadaki kilitli olan anahtardı. Bu arada manken hareket etti karşımdaki. Dur şu mumu da yakayım da. Bunlar herhalde her bir hatıranın tekrardan e, aklımızda oluşmasıyla bir aydınlanma gibi düşünüyorum. Her mum yakışımız. Oo. Kilitli. Aşağı iniyorum. Odayı bulabilirsek tabii. Ev şekil değiştirdiyse eyvah. Aa, bu evin şekil değiştirmesi çok ilginç bir hikaye olmuş. Bu ne? Kafa var. Önünüze atlamasın. Kafayı aldık. Bunu mankenin kafasına mı oturtacağız acaba? Kapı kilitlenmiş. Buraya değil. Manken tabii ki burada değil. Gitmiş. Nereye gitti? Heh, burada. Hop, kafayı taktık. Ne oluyor? Ne oluyor? Ev sallanıyor. Ufak çaplı bir sarsıntı geçirdik. Heh, hikayenin devamını izliyoruz. Kaza yapmıştık en son. Bir uçan daire gelmişti. Biz de kaza yapmıştık. Kaza anının hemen sonrasını izliyoruz şu an. Çocuk nasıl? İlk ona bakalım. Çocuk yok. Aha, ağlama sesi geldi buradan. Mısır tarlasının içinde. Kesin uzaylılar ya. Mısır tarlası varsa uzaylılar arkadaşlar. Evet, görevimiz kızımızı bulmak.
Umarım doğru gidiyorumdur. Bir film vardı ya, böyle mısır tarlasından giriyorlar ama hiç çıkamıyorlar falan. üç beş kişi buluşuyor sonra. Öyle mücadele ediyorlar çevreyle. Çok güzel bir filmdi, bak şimdi hatırladım. Şu an aynı durumdayım. Ses buradan geliyor. Burada bir ışık var. Oo! Uzaylılar burada. Griler. Yine traktör. Fener be. Fener varsa her şeyidir. Onları kör et. Nasıl kör edeceğiz? Feneri mi tutacağım gözlerine? Ses buradan geliyor da oraya nasıl gideceğim? Böyle dalsam bodozlama olur mu? Abi şu mısır tarlası olayı gerçekten ürkütücü bir şey yani. Doğru mu gidiyorum acaba? Umarım doğru gidiyorumdur. Heh. Ayısını bulduk çocuğumuzun. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Oo, griler. Oğlum bana doğru geliyor bu. Aa, kör edeceğiz böyle gelenleri. Eyvah. Oo, çok sıkıntı. Her yerden geliyorlar. Bir dakika. Hayır. Öldüm. Hemen bir daha, hemen. Uzaylılara yenilmek yok. Ama korkunç yani. Evet, hazırız. Gelin bakalım. Sizi gidi griler. Gel.
Özür dilerim. Benim hatamdı. Kusura bakmayın. Hiç uzaylılarla daha önce fenerle savaşmamıştım. Alışmaya <laughs> çalışıyorum. Evet. Hadi gelin bakalım. Gidi gidi griler. Neredeler? Ha, oldu mu? Ne oldu? Evet. Demoyu burada bitirdik. Uzaylıları kör ederek. Bölüm ikide acaba neler var? Yakında gelecekmiş o da. Evet. Değişik bir oyun olmuş. Hani hem psikolojik korku öğeleri var. Hem uzaylı kaçırılma olayları var. Şey çok değişik. Evin şekil değiştirerek bulmacaların çözülmesi eee, oldukça değişik olmuş. Fenerle uzaylıları kör etme de <laughs> gayet değişik. Feneri zaten seviyoruz korku oyunlarında. Bir silah olarak kullanmak da sonunda bir oyun yapımcısının aklına gelmiş. Kendisine teşekkür ederiz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu demoyu. Bir sonraki korku oyununda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.